Temizlik çalışmaları olsun, yol çalışmaları olsun hepsi hazırlanıyor ve Cunda şu anda kendini toparlayıp sezona hazır bir pozisyona geçiyor. Cunda'da etkinliksiz bir gün yok. Hemen hemen her gün bir etkinlik var. Şu anda işte gurme turizmi üzerine Cunda yoğunlaşmış durumda. Bu sene 2017 gurme turizmi üzerine yoğunlaştı. Ve onun üzerinde restoranlarla, kafelerle beraber iyi bir çalışma yapacaklar. Yapıyorlar da şu anda. Umuyoruz ki bu sene, bu sezonda gurme turizmi sayesinde birçok misafirimiz Cunda'yı ziyaret edecek.